Efendim merhaba. Bu videoda, bu programda size son günlerde yapılan tartışmadan hareketle düşüncelerimi aktarmak istiyorum. Düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. O da şu. Türkiye'nin önünde bir erken seçim mi var? Şimdi iki konu tartışılıyor şiddetle. Birisi bu erken seçim konusu. İkincisi de nereden çıktı? Tabii ki amacını biliyorum. Darbe konusu konuşuluyor. Şimdi ben cuma günkü programdan, videodan itibaren efendim darbeler tarihini anlatmaya başlayacağım. 13 yıla yakın ki 13 yıl sürdü. Daha önce medyada çok konuşuldu bu çünkü. Darbeler üzerine araştırma yaptım. O nedenle bana aktarılan hatıratlardan, bilgilerden hareketle sanıyorum ki oldukça geniş bir artık bilgi birikimine sahibim. Anlatırım öyküsünü. Sonra o kitap niye yayınlanmadı, ne oldu, ne bitti diye. O kısımlarını anlatırım. Şimdi düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım bu erken seçim konusunda. Ancak onun öncesinde 1 Mayıs 1977 tarihinde yapılmış olan o büyük katliamın, o büyük kırımın tarihini size anlatırken çok anlaşılabilir, çok doğal olarak genç arkadaşlarım çok anlayamayabilir o tepkileri. Ama 78 kuşağı dediğimiz kuşağın mensuplarının, özellikle de o dönemde siyaset yapanların tepki göstermesi çok anlaşılabilir bir şey. Halk TV'de de iki kere konuştuk bu konuda. Çok büyük bölümüyle, yani 10 kişinin 8'i son derece olumlu buldu. İki kişi de 10 kişinin ikisi de doğal olarak kendi ideolojik bakışlarına göre problemi işte ele aldılar ve bir takım eleştiriler yaptılar. Şimdi efendim hem sizin sorularınıza bu konuyla ilgili olarak hem gelen eleştirilere, tepkilere yanıtı ben vermeyeceğim. Işıklar içinde uyusun. Sağlığında kaç kez bir araya geldiğim, saygı da duyduğum Mehmet Ali Birand ki çok önemli bir gazeteciydi. Çok önemli bir gazeteciydi arkadaşlar Mehmet Ali Birand. Efendim onun hazırlamış olduğu bir 1 Mayıs 1977 ile ilgili belgesel var. Televizyonlarda o tarihte yayınlanmıştı ve oraya katılan çok kişi de konuşmuştu. Şimdi efendim öncelikle sizlerle onu buluşturalım. 6 dakika civarında galiba. Sanıyorum 6 dakika civarında veya 6,5 işte asistanım Yaşınay Hanım hazırladı onu sizinle buluşturuyor.
Soruların, eleştirilerin yanıtı Mehmet Ali Birand'ın belgeselinde.
Ülkedeki sol gruplara haber saldı. Gelin MC'nin işini Taksim'de bitirelim. Bu gelişme havayı birdenbire değiştiriverdi. Gerilim arttı. O kadar ki milliyetçi cephe basını dahi halka o gün sokağa çıkmama çağrısı yaptı. Etrafa garip bir korku çöktü. Sanki bir şeyler oluverecekmiş havası yayıldı. 1 Mayıs sabahı ülkede yine nefesler kesildi. Korku duyan sadece sağ basın değildi. DİSK de korkuyordu. Zira sol fraksiyonlar içinde özellikle Sovyet yanlıları ile Çin yanlıları arasındaki çatışma son günlerde giderek artmıştı. 2-3 gün önce İstanbul ve İzmir'de 3 kişinin öldürülmesi gerilimi daha da arttırmıştı. Bu gruplar Taksim'de kozlarını paylaşabilirlerdi. DİSK işte bu kaygıyla 20 bin sopalı işçiyi düzeni sağlamakla görevlendirdi. Hangi grubun nereden geçip alanın neresinde duracağı önceden kararlaştırıldı. Ancak asıl dikkatleri çekmeyen sabahın alacakaranlığında aynı meydanın farklı noktalarına kimsenin tanımadığı bazı kişilerin yerleşmeye başlamasıydı. Bunların bir bölümü Taksim'in göbeğindeki Interkontinental Oteli'nin 213, 510 ve 713 numaralı odalarına yerleşti.
Bir gün önce Interkontinental Oteli kapatılıyor. Ama resmen kapatılıyor. Uçakla bir sürü Amerikan isimli insanlar Yeşilköy'e geliyorlar. Olay gecesi kayıtlarda yok. Otel kayıtlarda yok ama onların oraya geldikleri sabit.
Buradan alanın her yanı görülebiliyordu. Diğer bir grup ise Sheraton Oteli'nin çatısında mevzilendi. Bazıları da Sular İdaresi'nin duvarına çıktı. Kimse bunun nedenini sormadı. Bu kişilerin kimlikleri de hiçbir zaman belirlenemedi. Meydandaki seyyar ekipler de erkenden yerlerini aldılar. Artık sahne hazırdı.
O günün şartlarında herkes gergindi. Tabii çeşitli kaynaklardan, basından olaylı geçeceği, sıkıntılar olacağı gibi duyumlar alınıyordu. Ve tedirgin bir 1 Mayıs geliyor idi.
Saat 13'ten itibaren gruplar dalga dalga Taksim'e doğru iki koldan yürüyüşe geçtiler. Bayraklar açılmış, sloganlar atılıyor, şarkılar, türküler söyleniyor ve işçisi, öğrencisiyle sol akın akın meydanı dolduruyordu. Hiçbiri biraz sonra nelerle karşılaşacağını bilemezdi.
Beklenmedik bir katılım vardı. Bir bölüm Beşiktaş'tan geliyor, diğerleri Saraçhane ve Tarlabaşı yolunu kullanıyordu. Oluk oluk insan akıyordu. Kortejlerin ucu bucağı görünmez olmuştu. Meydanda adım atacak yer kalmamıştı. Kimi ararsanız orada bulurdunuz. Tabii bu kadar kalabalık olunca bazı itişmeler de başladı. Örneğin alana sokulmak istenmeyen dev gençler 50 bin kişilik bir grup halinde zorla güvenlik kordonunu yardılar ve alana girdiler. Soğuk muamele gören bir diğer grup da Maocular diye tanımlanan Çin yanlılarıydı. Tarlabaşı'nda durduruldular. Alana sokulmak istenmediler. İşte böyle bir ortamda birkaç saatlik gecikmeyle konuşmasına başlayan DİSK Genel Başkanı Kemal Türkler sözlerini bitirmek üzereydi ki Tarlabaşı civarında gruplar arasında birdenbire garip bir itişme başladı. Önce bir el silah sesi duyuldu. Ardından ikinci el daha ateş edildi. Ve ne olduysa oldu. Binlerce insan aniden panikledi. Kimse silahın nereden patladığını anlayamamıştı. Kim ateş ediyordu? Kime ateş açılmıştı? Gruplar arasında bir çatışma mı başlamıştı?
Derhal askerlikte olduğu gibi bir uzun yatışa geçtik. Kendimizi korumaya çalıştık. İnsanlar buldukları her boşluktan kaçmaya çalıştılar.
Yüz binlerce insan canını kurtaracak bir yer aramaya başladı. Ölümcül bir panik yaşanıyordu. Yere düşen eziliyor, bir daha kalkamıyordu.
Birdenbire o silah sesleri başlayınca yanında bir iki arkadaş da vardı. Önce bir arabanın arkası altına insan bir attığımızı hatırlıyorum. Ve ondan sonra da zaten bir akıl almaz bir silah, bir tarakka başladı her yerde birden.
İlk iki silah sesi adeta bir sinyaldi. Bu iki ateşten hemen sonra dört ayrı yerden bir yaylım ateşi başladı. İlk anda Sular İdaresi'nin üstünden gelen kurşun yağmuru paniği daha da arttırdı.
Sular İdaresi üzerinde çelik yelekli, yelek giymiş uzun namlulu silahlar elinde bulunan insanlar vardı. Asgari 3-5 kişi vardı. Tam oradan ilk ateş başladı.
Gözlerimle gördüm. 2-3 kişiydi çünkü herkes o tarafa bakıyordu. Oradan ses geldiği için herkes o tarafa bakıyordu. Bunu gördüm.
Yoğun ateşe birdenbire Interkontinental Oteli'nin tepesindekiler de katıldılar. Buradaki uzun menzilli silahların hedefi ise DİSK yöneticilerinin bulunduğu kürsünün çevresiydi.
Kürsüye tam karşı cepheden ateş ediliyordu. Tam karşımızda da The Marmara, o zamanki adı Intercontinental olan otel vardı. Ve oradan atılan kurşunların çekirdekleri böyle leblebi gibi düşüyordu aşağıya.
Şimdi ateş başladı. Bunlar devam ediyor ve Türkler konuşmaya devam ediyordu. Başkanı ben buna rağmen bastırdım. Yere indirdim. Yani platformdan gözükmedi artık.
İnanılmaz bir manzara yaşanıyordu. Çoluk çocuk, işçisi öğrencisi, genci yaşlısı, kadını erkeği ne yapacağını şaşırmıştı. Kimse olanlara bir anlam veremiyordu. Tam bu kargaşa içinde meydana nereden çıktığı tam anlaşılamayan beyaz renkli bir Renault otomobil girdi. Çılgın gibi kaçışan insanların arasına daldı. Pencereleri açıktı. İçeriden sürekli ateş ediliyordu.
Peki efendim, belgeseli izlediniz. Bir devam edelim konumuza. Türkiye'nin önünde bir erken seçim mi var? Şimdi erken seçim konuşulduğundaki Meral Hanım bunu dile getiriyor, Cumhuriyet Halk Parti'nin milletvekilleri dile getiriyor, işte HDP'den milletvekilleri dile getiriyor bunu. Bir erken seçim beklentisi bu konuşulmakta. İktidar açısından da meseleye baktığımız zaman Tayyip Bey seçimin 2023 yılında yapılacağını ifade etti. Şimdi bakalım, Türkiye'nin önünde bir erken seçim atmosferi mi var? Yoksa 2023'te daha önce ilan edildiği şekliyle seçim zamanında mı yapılacak? Bir onu göreceğiz. Bakalım şimdi bu sorunun cevabını vermeye çalışalım. Şimdi seçimin erkene alınması için acaba ne gibi etkenler söz konusu olabilir? Birinci etken ekonomik çöküntü, bu olur. İkinci etken içeride çok büyük siyasi karışıklıklar olur. Geçmişte tarihimizde görüldüğü gibi işte darbelerin tarihini anlatmaya başlayacağım dedim ya. Orada daha çıplak biçimde göreceğiz. Bunlar olabilir. Üçüncüsü, iç kamuoyunda, yani bütün siyasi partiler arasında bir oydaşma olur, bir uzlaşma olur. O erken seçime götürebilir. Veya dördüncüsü şu anda aklıma gelmiyor. Efendim bir dış politikayla ilgili bir gelişmeler olabilir. Bir büyük problem olabilir. Bu bölgesel bir büyük problemdir de. Onunla başa çıkılabilmesi için kamuoyunda bir görüş belirebilir. Böyle bir sonuç erken seçime götürebilir. Şu anda aklıma gelmiyor. Başka etkenler de olabilir. Peki. Şimdi bugün gelinen durum nedir? Neden erken seçim gündemde, erken seçim ya da baskın seçim Tayyip Bey yapacak diye şimdi bu konuşulmakta muhalefet partilerinin arasında. Bunun en büyük nedeni, bir numaralı nedeni bunun. Şu an Türkiye ekonomisi artık çok kötü durumda. Bir numaralı nedeni bu. Bunu konuşuluyor olmasının iki numaralı nedeni, Türkiye'de artık siyaset arenasında demokratikleşme isteklerinden 2002'de AKP iktidara gelirken en önemli tezi bu demokratikleşme konusu idi. Ancak her geçen gün siyasal iktidarın otoriterleşme yönünde hızla yol aldığı ve gittikçe de otoriterleşme eğilimini daha net biçimde keskinleştirmeye başladığı şeklindeki vurgular ya da şikayetler. Efendim, uluslararası ilişkiler arenasına baktığınız zaman dış politikada yapılmış olan pek çok yanlış var. Doğruları söyledim daha önceki programlarda da. Efendim yapılmış, son dönemde yapılmış iki tane çok doğru var. Ama onun dışında bu 18 yıla baktığınız zaman o iki tane çok doğrunun dışında yapılanların, dış politikadaki yapılanların hepsi yanlış. Bunun getirmiş olduğu bir tıkanıklık, bir rahatsızlık söz konusu. Peki acaba işte bütün bunlar muhalefetin dile getirdiği şekliyle bizi bir erken seçime götürür mü? Şimdi erken seçime götürür mü sorusunun ilk sırasındaki neydi problemimiz? Efendim, ekonomideki büyük sıkıntı, evet, genelde siyasal iktidarları bu ekonomik sıkıntılar yıkar. Bunun adına işte kaynamayan tencere ya da tencerelerin boş olması deniyor. Daha önceki seçimlerde evet, dünyada da bu böyle, görülen ortalama talep, görülen ortalama temel etken buydu. Ama şimdi Türkiye'ye bakalım. Burada İbrahim Kahveci Bey bir makale yazmış. Diyor ki o da benim söylediğim gibi işte erken seçim meselesinde İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener hanımefendinin işte tencere bütün iktidarları götürür ifadesi var. Bunu Karar TV'de bu ifadeyi kullandı. Buradan hareketle İbrahim Kahveci Bey de bir takım rakamlar vermiş. O rakamları müsaade ederseniz ben sizinle paylaşmak istiyorum. O zaman acaba ne olur ne biter bunu göreceğiz. Başlangıç olarak da şöyle bir giriş yapayım. Acaba bu 18 yıl boyunca ki AKP çok büyük bir başarı göstermiştir. Bir kere bunu kabul edilecek. Bu bir. İki, ikincisi şöyle çok büyük bir gerçek var. Bakın, bugünkü siyasi parti liderleri içerisinde sokağı en iyi bilen Recep Tayyip Erdoğan Bey'dir. Sokağı en iyi bilen. Çünkü kendisi de sokaktan geldi. İşte bütün o belediye başkanlığı dönemi ve ondan sonraki dönemde hep sokakla iç içe oldu. Biz buna insana dokunmak diyoruz. Seçmene dokunmak diyoruz. Şimdi bak şöyle düşünelim. Kemal Kılıçdaroğlu Bey sokağı bilmiyor. Sokaktan gelmedi. Daha yüksek bürokrasi katından geldi. Devlet Bahçeli Bey sokağı bilmiyor ama bir ülkücü hazır tabanın üzerine oturdu. MHP tabanı.
Gel, bunun üzerine oturdu. Evet bakın o da sokağı bilmiyor. Şimdi Meral Akşener hanımefendi evet çok genç yaşta siyasetin içinden, ülkücü hareketin içinden geliyor ama sokağı bilmek, sokakla temas konusunda Tayyip Bey kadar deneyimli değil. Ama bugün gelinen nokta itibariyle Tayyip Bey sokaktan koptu. Ve danışmanları ona benim anlayabildiğim kadarıyla artık sokağın tepkilerini anlatmıyor. Çünkü Tayyip Bey sokakta yok. İşte yolsuzluk, yoksulluk gibi bu ifadeleri kullanarak 2002 seçimine geldi ki o 2002 seçiminden önce de çok büyük bir ekonomik kriz vardı. Peki efendim. Şimdi bu saptamaları yaptıktan sonra İbrahim Kahveci Beyefendi'nin ortaya koymuş olduğu rakamlara şöyle bir hızla bakalım. Diyor ki 1980 sonrasında 15 yaş üstü nüfusun işsizlik oranı %4,9 ve üzerine geldiğinde iktidar hep sallanmış. 15 yaş üstü nüfusun işsizlik oranı %5,1'e geldiğinde ise iktidarda olan partilerin oy oranı barajın altına düşmüş. Örnek diyor, ANAP'ın çok güçlü olduğu 1998 yerel seçimlerine bakın. İstanbul'da Bedrettin Dalan kaybetmesi imkansız gibiydi. Ama patır patır büyük iller muhalefete geçti. Zaten bu işte 1989 seçimi dediğiniz seçimde Bedrettin Dalan çok güçlü, işte o kazanacak bilmem ne dendi. Yapılan o seçimden sonradır ki Tayyip Bey gerçi %24 oyla belediye başkanlığını kazandı. Yani bugüne kadar İstanbul Belediye Başkanlığı seçiminde en düşük oyu almış belediye başkanıdır Tayyip Bey, ama oradaki o yarışta aradan sıyrılmış ve çıkmış idi. Ondan sonraki zaten bütün siyaset yürüyüşü ortada işte. Adım adım geldi. Büyük bir başarı öyküsü ve bugün Cumhur Reisi. Diyor ki çünkü 1989 yılında 15 yaş üstü işsizlik oranı %5,1'e gelmişti. 2001 krizi sonrasında da 15 artı yaş üstü işsizlik %5,1'e gelmişti ve AK Parti iktidara geldi. Yani 5,1'de işsizlik olduğu kamuoyu yıkıldı. Dolayısıyla AK Parti iktidara getirdi. Şimdi diyor ki 2014 yılı 15 yaş üstü işsizlik oranı %5,1'e ulaştı. Haziran 2015 seçimlerinde AK Parti tek başına yönetimi kaybetti. Ama yine iktidarda. Ama sonra 15 Temmuz'da FETÖ'cüler devreye girdi. Artık diyor tencere bile seçimi etkilemiyor ama bu FETÖ'cüler meselesi seçimi etkiledi. 2018 yılında 15 yaş artı nüfus üstü nüfusun işsizlik oranı 5,83 ama Sayın Erdoğan başkanlığı AK Parti ise meclis çoğunluğunu kazandı. 31 Mart seçimlerinin olduğu 2019 yılı 15 yaş üstü işsizlik oranı tam 7,27'ye çıkıyor.
Ama hala Cumhur İttifakı kırsal ve varoşlardan gelen oylarla %51'lerde. Böyle bir işsizlik, yoksulluk, açlık, sefalet ülkesinde bir iktidarın oy oranı %3 ya da 5'i bile geçmemesi gerekirken bugün %50'ler hala ittifak için söz konusu, hiç kuşkusuz ki. Bu direncin, aynı görüşü paylaşıyorum İbrahim Bey'le. Bu direncin en büyük desteği ve değişimi 15 Temmuz FETÖ'cüler sayesinde sağlanmıştır. Peki şimdi bundan sonraki süreçte ne olur? Bakın şimdi şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Efendim, Türkiye gittikçe fakirleşiyor. Evet, şu andaki en büyük problem fakirlik. Şimdi bu rakamlara baktığınızda, yani İbrahim Bey'in söylediği şekliyle rakamlara baktığınızda, evet, bütün bunlara rağmen, işsizliğin bu kadar yüksek olmasına rağmen, hele şimdi günümüzde zaten 7'leri geçti işsizlik ve öngörüler şu 5 milyonun üzerinde bir işsizlik olacağı şeklinde öngörüler. Evet, bütün bu işsizlik rakamlarına rağmen ne oluyor ve nasıl oluyor da hala işte Tayyip Bey'in kendi kişisel oyu %50'ler civarında görünüyor. Şimdi buradan çıkan sonuç şu. AKP'ye oy verenler Adalet ve Kalkınma Partisi'ne parti olarak düşünerek oy vermiyor. Burada Tayyip Bey'in kendisine oy veriyor. Yani burada şöyle bir şey var. Reisçilik var. İşte şimdi bu reisçilik damarı, reisçilik düşüncesi kırılacak mı, kırılmayacak mı? Buradaki ekonomik anlamdaki yokluk ve yoksulluk, şimdi gerçek anlamda bu tencerelerin kaynamıyor olması bu büyük bir problem, çok büyük bir problem. Çünkü bakın resmi işsizlik %14 gibi bir rakam. Fakat şöyle bir şey var. Muhalefet partilerinin dile getirdiği, iktisatçıların, ekonomistlerin yaptıkları hesaplara göre şimdi bu işsizlik %25'lere tırmanmış durumda. Hatta yoksulluk öyle bir durumdaki ifade edilen yoksulluk şu: işsiz bir baba eve çocukları uyuduktan sonra geliyor. Adam böyle bir artık böyle zor durumda. Niye? Çünkü çocukları onun elinden bir şey bekliyor. Ama adamın parası yok. Dolayısıyla şimdi bu durumda acaba bu problemler, bu ekonomik problem geçmiş örneklerde görüldüğü şekliyle öteki siyasal iktidarları nasıl seçim kaybettirdi ise ve 2002 seçiminde de Adalet ve Kalkınma Partisi'ni Türk siyasal yaşamına armağan ettiyse, şimdi de acaba Adalet ve Kalkınma Partisi'ni artık Türk siyasal yaşamından yavaş yavaş silmeye başlar mı? Şimdi kişisel görüşüm şu, ben baştan beri şunu iddia ettim ve etmeye devam ediyorum. Evet, Adalet ve Kalkınma Partisi parti olarak Evet, çok ciddi biçimde güç kaybediyor. Oy da kaybedecek. Ama şimdi Tayyip Bey'in durumu özel. Şimdi Tayyip Bey'in karşısında çıkacak olan rakip meselesi seçimin kaderini belirleyecek olan husus. Şu anda Tayyip Bey'in karşısında işte ikinci sırada güçlü bir rakip olarak İstanbul Belediye Başkanı görünmekte. <clears throat> Üçüncü sırada Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı görünmekte. Dikkat edin, her ikisi de Cumhuriyet Halk Partili. Yani hem Ekrem Bey hem Mansur Bey, her ikisi de Cumhuriyet Halk Partili. Ancak şimdi yine %50'ler civarında görülüyor Tayyip Bey'in oyu. Fakat işte bu yaşanan sıkıntılar, acaba bunun buradan itibaren bu otoriterleşme eğilimi, tek kişinin iki dudağının arasında ülkenin kaderinin olmuş olması, her şeye bu tek kişinin karar veriyor olması ki bu sistemin çok büyük problemler taşıdığı artık çırılçıplak biçimde ortada. Eğer kamuoyu bu sistemin değişmesini isterse, ki bu nerede olacak? Doğal olarak tabii ki sandıkta ve ne olacak? Anayasanın değişmesi gerekiyor. İsterse ve bu konudan rahatsızsa o zaman bu seçimi hem Adalet ve Kalkınma Partisi kaybeder hem de Tayyip Bey Cumhur Reisliği seçimini kaybedecek demektir. Eğer bundan rahatsızlık olursa. Şimdi bu seçimin kaybedilmemesi için efendim hiç kuşkusuz ki iktidar da çok ciddi biçimde, Tayyip Bey de çok, çok usta bir iç politika ustası, her zaman söylüyorum. Çok usta çünkü bu konuda. Efendim o da hiç kuşkusuz ki bir takım stratejiler geliştirecek, planlar geliştirecek, taktikler geliştirecek. Geçmişte de yapıldığı gibi ama o taktikler tutmadı. İşte Ekrem Bey 800 bin oy farkla bu sefer İstanbul Belediye Başkanlığı'na getirdi bütün o çabalar. Başka da seçimler üzerine biliyorsun çok olumsuz şeyler de konuşuldu bizde bu oylar meselesiyle ilgili olarak. Umarım ki onlar da doğru değildir. Çünkü o zaman Türk demokrasisi son derece kara bir leke olarak barındıracak ve ileride yazılacak olan kitaplar da utançlı bir dönem olarak yazılır bu dönem. O nedenle diyorum ki umarım ki bu olmaz. Bakın geçen seçimlerden bir ilginç bir örnek vereyim size. Şöyle örneğim şu. Nişantaşı'da yaşayan seçmenler ya da Bağdat Caddesi civarında yaşayan seçmenler, bu ülkede ya da Ankara'da Çankaya bölgesinde yaşayan seçmenler, bu ülkenin ekonomik açıdan en yüksek gelir seviyesinde olanlar, tahsil açısından yine öyle. Peki geçen seçimde bir kısmı kime oy verdi? HDP'ye oy verdi. Selahattin Demirtaş'a oy verdi. Şimdi bu geçmişte düşünülemezdi böyle bir şey. O zaman insanın aklına şu soru geliyor. Şimdi bu seçmen kitlesinde böyle bir, çünkü CHP'nin hemen hemen kemik seçmeni bunlar.
Bu seçmen kitlesinde böyle bir tercih söz konusuysa, neyin arayışı bu? Bu muhalefette güçlü birisinin aranması demektir. O zaman muhalefet partileri ifade ettikleri şekli ile birleşebilirlerse, bir araya gelebilirlerse ki bazı zorluklar var. O zorluk da nedir? Meral Hanım HDP ile birlikte görünmek istemiyor. Çünkü o zaman eğer böyle bir koalisyon içinde görünürse Devlet Bey'in çok şiddetli biçimde taarruzuna muhatap olacak. Ülkücü kanat kendisini, MHP tabanı, klasik MHP tabanı kendisini çok ağır biçimde suçlayacak. İşte nasıl suçlayacak? PKK ile işbirliği yapıyor, Kürtçülerle işbirliği yapıyor gibi gibi suçlamalarla yüz yüze kalacak. Meral Hanım da aslında neyi istiyor? MHP'nin tabanını istiyor. Yani sonuçta o kültürden geldi. Bu partinin tabanını partisine çekmek istiyor. Peki o zaman ne oluyor? Şimdi İYİ Parti, HDP birlikteliği gerçekçi görünmüyor. Aslında gerçekleşmesi gerekir. Doğru olan bu. Yani AKP'nin iktidardan indirilmesi isteniyor ise, seçimi kaybettirilmesi isteniyorsa, evet böyle bir koalisyon olması gerekir. Bunu yapamıyor. Bu söylediğim nedenden dolayı. Şimdi CHP, HDP ile bu türlü bir anlaşmaya gider. Zaten daha önce de gidildi. Öyle bir destek olur. Tamam. Efendim yeni kurulan şimdi iki tane partinin durumu var. Dikkatinizi çekerim. Şimdi o konudaki düşüncemi en sona bıraktım. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi bu seçimi kaybedecekse işte bu iki partinin başarısı önemlidir. Ve AKP, geçmişteki AKP tabanının, AKP'ye oy veren seçmenin AKP'den vazgeçerek bu iki partiye yönelirse eğer, vazgeçip yönelirse eğer, o zaman bu seçimde AKP seçimi kaybeder. Şimdi geldik son noktaya. Peki bütün bu konuşmaları Tayyip Bey gibi usta bir adam düşünmüyor mu? Düşünüyor tabii ki. İç politikada hep söylüyorum, çok usta birisi. Düşünmüyor mu? Düşünüyor. İşte bütün bunların gerçekleşememesi için, yani muhalefetin bir araya gelme olasılığı uzun vadeye yayılırsa, ekonomideki başarısızlık, dış politikadaki başarısızlık, sonuçta burada bir güvenlik sorunu, güvenlik konusundaki başarısızlık. İçişleri Bakanı Soylu'nun girişimlerini hariç tutuyorum. Dış politikayla ilgili konuşuyorum ben bunu. Bütün bu rahatsızlıkların hepsi, şimdi korona ile birlikte gelen bir problem var.
Onun arkasından gelecek eğitim öğretim konusunda işte sınavlar, çocukların, okulların durumu gibi. Şimdi Tayyip Bey neyi düşünüyor? Bu koronayla mücadeleyi ben kendimi artı haneme yazdırarak, bunu kullanarak ve işte bu darbe söylentileri gibi söylentileri de çıkarıp buradaki bütün bu başarısızlığın da önünü almış olurum, üstünü örtmüş olurum. O halde ben 2023'e değil, olabildiğince en kısa sürede seçime giderek bütün bu muhalefet cephesinde yapılabilecek olan hazırlıklarla toplumda oluşmaya başlamış olan ve gittikçe de kronikleşen, yani kökleşen, genişleyen bu mutsuzluğu, huzursuzluğu tepkiye dönüşmesini engelleyebilmek için erken seçime gitmeliyim. Bu olasılığın var olduğunu düşünüyorum efendim. Demokratik bir Türkiye'de yaşamak dileğiyle hoşça kalın.